Zamlar geldi peş peşe, yılbaşıyla beraber her şeye zamlar geliyor. Ne düşünüyor vatandaş?
Oğlum ne düşünecek vatandaş? Yani açlığa mahkum olmuşuz. Artık yaşıyoruz.
Mahkum eden kim abla bu aziz Türk milletini?
Yaşama <laughs> mahkum eden kim biliyorsunuz? Mahkum eden Erdoğan.
Ama diyor ki milleti enflasyona ezdirmiyorum diyor Erdoğan.
Başka kendini Allah'tan ediyor, ne diyeyim oğlum. Yani bizim şu an içinde olduğumuz, emekli olarak içinde olduğumuz durum, yani açlığa, sefalete mahkum bir haldeyiz şu an.
Müslüman yalan söyler mi abla peki?
Ne diyeyim, Allah kabul etmesin diyeyim. Başka yani bir şey yapamıyoruz.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Şimdi 2 sene sonrasını düşünemiyorum oğlum. Yani her gün durum biraz daha kötüye gidiyor. Her gün biraz daha açlığa, sefalete sürünüyoruz.
Her geçen gün hatta abla.
Aynen. Yani bilmiyoruz yani.
Erken seçim şart mı ablam?
Şart. Yani şart. Yani içtiğimiz su, yediğimiz ekmek kadar erken seçim şu an şart. Yoksa bu durumda böyle insanlar gittikçe, yani insanlar çoluk çocuğunun yüzüne bakamıyor. Yani o kadar zor durumda. Emekli torununun eline bir harçlık veremiyor. Öğrencisi varsa, çocuğu varsa, yani ne diyeyim? Yani söylenecek o kadar şey var ki bilmiyorum. Ben burada oturmuyorum. Bizim o taraflarda işsizlik %100. Yani o kadar zor ki anlatamam o. Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim abla. Allah razı olsun. HDP heyetini Bahçeli karşıladı. Bir saat önce oldu bu olay abi.
Tamam, ne güzel. Ha.
Ne düşünüyor vatandaş? Muhalefet bunu yapsaydı ne olurdu?
Şu anda bunu muhalefet söyleseydi, HDP söyleseydi zaten HDP mecliste laf ederlerdi.
Barış süreci altında olsaydı
CHP'nin de şimdi sokağa çıkamazdı. Binalarını falan yıkarlardı artık tabii.
yakarlardı.
Yakarlardı, yıkarlardı. Bu nasıl oluyor? Bir sene önce PKK, CHP altılı masa eğer şey yaparlarsa PKK gelecek, Abdullah Öcalan çıkacak. Nasıl oldu bu? Bunu halk sorgulaması lazım. Bu ne biliyor musun? Burada Türkiye'nin bekası falan yok. İki kişinin bekası. Tamam mı? Anayasayı nasıl değiştiririz? HDP'yi de yanımıza alırız. Tamam mı? Tek adam rejimini nasıl kalıcı yaparız? Hedef bu. Böyle.
Nasıl abi, yeni zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Zamlar nasıl oldu peki?
Pasaporttan her şeye zam geldi.
%40 ortalama %45. İşte asgari ücret %30 nasıl oluyor? Az bile. Toplum bunu hak ediyor.
Her toplum kendine layık olan sistemle yönetilir. Bu toplumda demek bunu hak ediyor kardeşim.
Bazıları zamlardan memnun ama bir kesim.
Tabii.
Hükümet yanlısı olanlar. Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Tabii yani onu neye göre memnun ne bilemiyorum. Tabii ki elbette ki yani sermaye tabii ki bundan memnun. Ama halk ekmek kuyruğundaki adam, asgari ücretli çalışan insan nasıl memnun ben anlayamıyorum. Çünkü haklı. Et, süt, protein yemeyen nesiller geri zekalı olur. Düşünemiyor, sorgulamıyor. Yani ekmek, peynir yemiyor da ekmek yediği zaman karnını doyurduğunu biliyor. Onu öyle sanıyor. Yani yaşamın, insan yaşamının ekmek yediği zaman karnı doyduğu zaman mesele yok. Sen et yememiş, süt yememiş, yurt dışını gitmemiş, gezmemiş, marka giymemiş, bir boğazdaydı bir yemek yememiş. Ekmeği peyniri yediği zaman tamam diyor, buna da şükür bin şükür. Ya neye şükür? İnsan da açsa yoksa şükreder mi?
Soğan yerim ama reisi yedirmem diyor ama.
Ama şimdi bak bir şey söyleyeyim. Şimdi o soğanı, patatesi yeriz, reisi yedirmeyen diyenler var ya. Ha dilekleri kabul oldu. Artık bundan sonra 22 lira maaşla dile patates de yiyecekler, soğan da dilekleri kabul oldu artık. Hiç sıkıntı yok. Nasıl ki AKP diyordu Allah'ım sen bizi utandırma diyor ya. Bak artık utandırmıyor. Yüzleri İtalyan ayakkabı kösesi gibi olmuş. Utanmıyorlar ya. Patates soğan yeriz diyen adamlarına dileği kabul oldu. Bundan sonra bol bol patates soğan yiyebilirler. Afiyet olsun.
Nasıl düzelecek abi peki cennet vatan?
Cennet vatan nasıl dönecek? Fabrika ayarlarına dönecek. Tamam mı? AKP'siz bir ülke. Yurtsever. Yerli ve milli bir iktidar gelecek. O malı götürdüler ya, onların bütün hepsinin yurt dışında da mallarına el koyacaklar. Dedim ya, çalmayacak, çırpmayacak. Saray bir defa tarih şey olacak. Müze olacak tarih şey. Ya eğitim, üniversitelere bilim eğitim yuvası olacak, hani orada değil. Yerli ve milli gelecek, tasarruf yapılacak, israf yapılmayacak. Çalanların, çırpanların malına el koyulacak. Dediğim gibi öyle olacak. Üretim, tarım, gıda. Gıdayı elinde tutan milletler dünya elinde tutar. Her şey ithal ya. Bu coğrafyada her şey ithal, ayıp değil mi? Dünyanın en verimli ülkesinde her şey ithal ya. Buğday ithal, et ithal, süt ithal, yumurta ithal, saman ithal, ithal Allah ithal. Öyle. Yerli ve milli bir iktidar gelecek dediğim gibi. Cumhuriyet'in fabrika ayarlarına gelecek. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk o fabrikalar neyle yaptı? Doğru mu? Neyle yaptı? Bu kadar özelleştirme yapmışsın. Bu kadar özelleştirme yapmışsın. Nereye gitti bu paralar? Değil mi?
Maliye Bakanlığı'nın bir açıklaması var. 2025'ten sonra giren çıkan paranın bütün hesabını verecek vatandaş dedi.
25'inden.
Evet.
Daha sonraki öncekiler. Peki vatandaş verecek, hükümet verecek mi? Hükümet verecek mi? Hükümet bugün ne yap? Kimle ihaleyi yapıyor? Nasıl? Ya bu 5 tane adamın dışında bu ülkede adam yok mu? Peki 5 tane çete kıyılarımızı, denizlerimizi, ormanlarımızı yağmalayanlar.
Peki onlar nasıl verecek hesap? Uçak geçmeyen havalanlarına ödenen paralar, köprüden geçmediğimiz köprüye paralar. Peki bunların hesabını kim verecek? Hükümet demeyecek mi kardeşim 3 tane uçak inmeyen şey hala da ben para ödüyorum. Bunun hesabını kim verecek? Tamam halk versin. Elbette ki şeffaf veriyorsun. Ben bir yurttaş olarak vergimi veriyorsam hükümetin ne yaptığını ben sorgulamak zorundayım. Haberimiz yok. Onun hesabını kim verecek peki? Tamam çok güzel. Hükümet de versin. Geçmeyen köprüler, inmeyen uçaklar. Doğru mu? Onun hesabını onlar da versin bakalım.
Teşekkür ederim. Peş peşe zamlar geliyor.
Vallahi iyi oluyor. Ne olacak? Daha iyi oluyor. Ne olacak? Millete müstahak be kardeşim. Ne olacak? Ne diyeyim yani sen şimdi?
Hak etti mi bu millet bu zamları abi?
<laughs> Ya konuşacak çok şey var da konuşamıyorsun, anlatabiliyor muyum abi?
Bu ekonomi enflasyonu.
Anne demek koyun olursa saman önüne atarlar. O samanı yediğin kadar biter. Karnı tamam yani. Yani işçi, emekçi, emekli hepsi sömürülüyor, anlatabiliyor muyum abi? Yani şimdi fazla bir şey söyleyemez. Bir şey dediğin zaman bu sefer Allah korusun. Alır götürür ondan sonra FETÖ'cüsün, çarsın, cursun, dört duvar arasında yatmaya <laughs> şey yok yani adam. Korkuyorsun abi, şey yapıyorsun, gözünü seveyim. Onun için yani hiç memnun değiliz yani.
Teşekkür ederim. Allah beraber peş peşe zamlar geliyor.
Ha, ne yapacaksın?
Nasıl vatandaş memnun mu zamlardan?
Vallahi millet mahvolmuş gitmiş ya, görüyorsun. Hani burada kim memnun ki?
Ama vatandaşı enflasyonu ezdirmeyeceğim diyor hükümet.
Hükümet mi? Hükümet 25 senedir diyor ya. Ya şimdi demiyor ki.
Biliyor musun?
25 senedir diyor ki ha bugün kemerleri çık, kemerleri çıka çıka kemerlerim eskidi ya.
Porsiyonları küçültüyor muyuz abi? Emine Erdoğan porsiyonları küçültün diyordu.
Ha. Ya çocuk dün de çıkmış efendime bir şey yapmış. Miting yapmış efendime söyleyeyim işte Filistin'e bilmem ne yapacağız. Gitsin yapsın yıllardır, yıllardır efendim milleti çıkarırlar ortaya. Ekonomisine bakmıyor, gidiyor başkasına bakıyor ya.
Azerbaycan petrolünü İsrail'le pazarlayan zaten bu hükümet. Nasıl çıkıp da eylem yapabiliyor? Hangi yüzle?
Ha işte yapıyor. Askere gitmiyor, gitmiş çıkmış gelmiş vatandaşa akıl veriyor ya. Ya ben bu hasta halimle hastayım. Ben bu hasta halimle bana emir verseydi git yardım et, al silahını, topunu, tüfeğini ben kendim giderdim ya. Kendi vatandaşına haber vermiyor. Kendi ağzıyla konuşuyor. Yapacak bir şey yok.
Bizim ülkemize de bebekler ölüyor abi. Biz de işgal altındayız.
Ya işte görüyorsun. Neler neler oluyor.
Biz de işgal altındayız abi. Bebekler ölüyor, kızlarımız ölüyor, kadınlarımız ölüyor.
Yani. Yapacak bir şey yok abi.
Nasıl erken seçim şart mı abi peki?
Ya bu mecbur. Bu yani bu hükümet değişmedikçe efendim şimdi ekonomi de düşmez.
Fiyatlar da düzelmez. Yani bu Türkiye'nin durumu çok kötü. Türkiye, bu ekonomiden dolayı turist de gelmiyor. Turistten ziyade para akışı da gelmiyor. Yani gelmiyor. Adamlar güvenmiyor bize arkadaş. Güvenmiyorlar bize. Yani getirip de efendim Türkiye'de efendim bir iş yeri kuracak adam. Ama ki güvenmiyor. Acaba yarın ne olacak? Türkiye'nin geçmişi belirsiz.
Teşekkür